Zafer Arapkirli, Devlet nasıl yönetilmez? Buna benzer bir başlığı 27 Mart 2020 tarihli köşe yazısına atmıştım. Kriz nasıl yönetilemez 101 başlıklı o yazıda şunları demiştim. Kriz, felaket, bunalım durumlarının ironik biçimde 3'te çok önemli yararı vardır. Bunlardan biri ne kadar hazırlıklı olduğumuzu görmemize yaramasıdır. İkincisi, buna bağlı olarak ileride benzer bir durumla karşılaştığımızda alınabilecek önlemlere dair bir ders ve bir rehber niteliği taşımasıdır. Üçüncüsü de krizi yönetme ve bizi dalgalı denizlerden, fırtınalı havadan sağ salim çıkarma konumunda olan kişi ya da kurumların yetkinliğiyle ilgili tabloyu bütün çıplaklığıyla ortaya sermesidir. Ama artık bu ironik yararları düşünmenin ve hesap etmenin çok ötesine geçmiş bulunuyoruz. Zararların içine boğazımıza kadar batmış olmanın rahatsızlığı, sıkıntısı, öfkesi ve hatta isyanı içindeyiz. Koronavirüs pandemisiyle mücadeleyi nasıl ellerine yüzlerine bulaştırdıklarına bir bakın, geri kalan tüm sorunlara ışık tutar aslında. Dün bu yazıyı yazdığım saatlerde devletin İstanbul valisi halka yalvarıyordu. Allah rızası için dışarı çıkmayın diye. Rezalete, sefalete, münasebetsizliğe bakar mısınız? 2 ya da 200 kişi anayasal haklarını kullanarak bir araya toplandığında üzerlerine bütün gücü ve şiddetiyle yürümeyi bilen bir meczubun şikayeti üzerine üstelik yasalara ve tüm evrensel ilkelere aykırı olarak mahkeme kararı bile olmadan sadece RTÜK'teki 3-5 yandaşın el kaldırıp indirmesiyle bir muhalif televizyon kanalının ekranı karartabilen, bir gencecik avukatı göz göre göre bir hastane hücresinde ölüme zorlayan, bir çırpıda trilyonluk ihaleleri ona değil buna yönlendirmeye pekala gücü yeten, KDV'den ÖTV'ye her türlü vergiyi bir çırpıda cüzdanlarımıza elini uzatarak alıveren devletin gücü burada devreye giremiyor, girmiyor. Zaten o devlet ki on milyonlarca insanın çalışma hayatından uzak durabilmesi için evlerinden çıkmadan da olsa karınlarını doyurabilmesini sağlayacak gerekli önlemleri alamıyor. Zaten hangi yüzle evinizden çıkmayın diyecek ki? Sahte ve yalan dolu veri tablolarını, gerçeklerle taban tabana çelişen bilgileri millete yutturmaya çalışmaktan bile yoruldular ki malum turkuaz yalanlar tablosunu bile yayımlamıyorlar artık. Sağlık çalışanları artık her gün neredeyse çift haneli sayılarla kırılırken düzenli ve cömert test uygulamasını sarayın personeli, Türkiye Büyük Millet Meclisi ve bakanlıklar personeli ve reisin etkinliklerine katılacak zat-ı muhteremler, muhteremler ve aileleriyle sınırlı tutmak vicdansızlığına başvururken de utanmıyorlar. Paramızın değerinin rekor seviyelere düşmesi, işsizlik ve enflasyonun ve tüm ekonomik göstergelerin felaket seviyelerinde seyretmesini becerebilmek için ancak bugünkü iktidar sahipleri kadar uğraşılabilirdi.
Bütün bunlar da yetmiyormuş gibi ülkenin başını açık denizlerde binbir türlü belaya sokmak ve maazallah bizi bir sıcak çatışmanın içine sokabilmek için barışın değil savaşın yollarını arıyor olmaları da işin cabası. Sanki yıllardır minik çıkarlar uğruna hem ABD'ye hem de AB'ye yaranabilmek için şımarık ve en azından bizimkiler kadar pişkin ve basiretsiz komşulara taviz üstüne taviz veren, Ege adalarının bir bir işgaline göz yuman, Yunanistan'a ve onların arkasındaki emperyalist güçlere galebe çalmanın yıl dönümlerinde tarihi zaferin kutlanmasına yasak getiren, keşke Yunan galip gelseydi diyen alçak bir hainin sırtını sıvazlayan kendileri değilmiş gibi bugün bayrak sallayıp milliyetçi kesilen de aynı zevat değil mi? Bunlar da yetmezmiş gibi bir yandan İstanbul Sözleşmesi'nden çark ederek adeta kadına baskı, zulüm, dayak, taciz, tecavüz, cinayet serbest kalsın diye çabalamak da bunların eseri. Üstüne üstlük bir de iti kopuğu, tecavüzcüyü, uyuşturucu satıcısını, işkenceciyi, mafya bozuntularını serbest bıraktıktan sonra bugün idam geri gelsin diye kimleri hedeflediği belli olan çığırtkanlıklara girişmekte üzerine tam tüy dikmek değil mi? Aklımızı başımıza devşirmenin tam da bugün zamanı değilse o gün ne zaman gelecektir? Ey bu ülkenin olup bitenden rahatsız, zarar gören, ezilen, horlanan, itilen kakılan güçleri! Üzerimizdeki ölü toprağı ne zaman silkelenecek? Cumhuriyet Halk Partisi hala Abdullah mı, Abdülmuttalip mi, Abdülrezzak mı muhabbetinden sıyrılıp bu iktidarı bir an önce gönderecek çareyi ne zaman kitlelere sunacak? Daha ne kadar katlanacağız bu beceriksizliğe ve şiddet yönetime? Hepimizin kurumsal ve tek tek ekranının karartılmasına kadar mı bekleyeceğiz? Zafer Arapkirli.